İdeal TV'den herkese merhabalar. Bugün YKS'ye günler kala neler yapabiliriz? Esra Hocam'la onu konuşacağız. Hocam, hafta sonu YKS sınavımız var. Neler yapabilir? Öğrencilerimiz çok heyecanlılar. Sizler neler tavsiye ediyorsunuz?
Teşekkür ederim Mahir Hocam. Uzun ve yoğun bir dönemin sonuna yaklaştık biliyorsunuz. Gerçekten öğrenci bu süreçte çok stresli. Yani siz de farkındasınız.
Kesinlikle.
Geliyorlardır, görüşüyoruz. Şu an çok olumsuza yöneliyorlar birçok öğrenci ama olabildiğince olumlu düşünmemiz gerekiyor. Çünkü bu süreç içerisinde birçok şey yaşadılar ama çok güzel bir şekilde sürecin sonuna da geldiler. O yüzden daha motivasyonlarını yüksek tutarak ilerletmeleri gerekiyor. Çünkü güzel hedefleri var yani. Hedefleri doğrultusunda ilerlettiler zaten süreci. Buna göre yönlendirmeler sağlandı. O yüzden yani o olumsuz düşünceler bu süreçte en ihtiyacımız olmayan şeyler. Olabildiğince hedeflerine yönelik motivasyon yüklü günler geçirmeleri lazım.
Evet, olumlu düşünelim, olumlu olsun diyoruz.
<laughs>
Peki öğrencilerimizin heyecanlı olduğunu söylemiştik. Kendilerini rahatlatmak için neler yapabilirler? Siz ne öneriyorsunuz?
Her öğrencinin kendi rahatlatma şekli çok farklı tabii ki de ama hani öneride bulunmam gerekirse açık havada yürüyüş yapabilirler, müzik dinleyebilirler, kitap okuyabilirler. Yani herkes için olabilir. Bir de daha rahatlatıcı ufak, hani çok yormayacak şekilde sportif aktivitelerde de bulunabilirler. Ama burada özellikle şunu söyleyeyim, hani yoğun sportif aktivitelere girmesinler, kendini riske atmasınlar. Sakince rahatlatacak hafif şeyler de yapabilirler.
Sosyal medya kullanımı aynı şekilde çok yoğun olmamalı.
Kesinlikle. Çünkü çok bilgi yoğunluğu olabiliyor burada. Doğruya bilgi, yanlış bilgi, yani olumsuzu da görebiliyorlar. Olabildiğince en hafif şekilde günlük bir 10-15 dakika bakabilirler tabii ki, yani gündemi takip etmek için. Ama en azı düşürürlerse bu süreçte kendileri için daha iyi olacağını düşünüyoruz.
Evet. Bir de sınavdan önce mutlaka sınav yerleri kontrol edilmeli. Bir gün öncesinden gidilebilir.
Kesinlikle. Çünkü akıllarında oluyor ki ben orayı biliyorum diyorlar ama aslında orası orası değilmiş. Yani yaşanmış hikayeler var.
Evet.
O yüzden olabildiğince bir gün öncesinden gitsinler. Hatta okul izin veriyorsa girip sınıflarına da bakabilirler. Yani ne bekliyor beni gibi görmeleri daha <laughs> motive ediyor yani.
Evet, oturabilirler. Evet. Bir de ulaşım imkanı olarak toplu taşıma kullanacaklarsa nasıl gidiliyor, neyle gidiliyor?
Hı.
Mutlaka onlar önceden ayarlanmalı.
Kesinlikle çok haklısın.
Peki okula gittik, <laughs> sınavımızı gördük. Daha sonra akşam eve gideceğiz. Yarın sınav var.
Evet.
Ne yapmalıyız?
Şöyle yani uykularına zaten şu an önem veriyorlardır diye düşünüyorum ama sınav öncesinde yine aynı şekilde ilerletmeleri gerekiyor. Yani verimli bir uyku geçirmiş olmaları lazım. Çünkü sabah uyandıkları zaman işte yorgun olmadan hazır şekilde, dinç şekilde uyanmaları gerekiyor. Bir de hafif bir kahvaltı, yani bazen <laughs> abartılabiliyor.
Evet, maalesef.
Abartmadan sadece hafif şekilde kendileri de çok yormayacak sağlıklı bir kahvaltı yapmaları gerekiyor.
Orada zaten aileler heyecanla işte patates de kızartalım, bal da koyalım, kaymak da koyalım.
<laughs>
Aslında normalde neler yiyorsak onları yememiz gerekiyor.
Aynen yani.
Rutinlerin dışına çok çıkmıyoruz, değil mi?
Kesinlikle yani Bildikleri, hep alışık oldukları şeylerle ilerletmeleri gerekiyor kendileri içinde. Ağır olmayacak şekilde ilerletirler diye düşünüyorum.
Evet, kahvaltımızı yaptık.
Ailelerimiz de önemli. Evet.
<laughs> Rahat kıyafetlerimizi giydik. Akşamdan hazırladığımız eşyalarımız var sınavda yanımıza götüreceğimiz.
Sınav giriş belgemiz ve kimlik kartımız.
Evet.
Bunlar zaten fotoğraflı olması gerekiyor. Artık öğrencimiz bunu biliyordur, ayarlamışlardır diye düşünüyorum. Tekrardan bir hatırlatmak istiyoruz. Hani bunları muhakkak yanlarında bulundurmaları gerekiyor. Bir de hangi oturuma gidiyorlarsa dikkat etsinler, o oturumun giriş belgesiyle gitmeleri gerekiyor.
Evet.
Sınavdan bir saat önce hani okulda bulunurlarsa daha sağlıklı olur.
Hı hı.
Onda zaten sınav giriş yerine olmaları gerekiyor, girmeleri gerekiyor.
Kapılar kapanıyor zaten.
Aynen.
Haberlerde sıkça görüyoruz. Bir dakika kala geldi, kapıda kaldı gibi haberler.
Öyle şeylerin yaşanmasını hiç istemeyiz.
Evet.
Çünkü emek vermiş oluyor hepsi tabii ki de. Çok dikkat etmeleri gerekiyor buna.
Kesinlikle.
Ailelerimiz de ona göre ayarlamasını sağlarlar diye düşünüyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz. Esra Hocam, son olarak eklemek istediğiniz şeyler var mı?
Bütün öğrencilerimize başarılar diliyorum. Onlara çok güveniyoruz. Umarım emeklerinin karşılıklarını aldıkları bir sınav olur. Tercih sürecinde zaten yine destekleri sağlamaya devam edeceğiz.
Ben de aynı şekilde hepinize başarılar diliyorum. Umarım sınavımız çok güzel geçer. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın, hoşça kalın.